Merhaba arkadaşlar. Enerjik ve güzel bir günde karşınızdayım. Bugün sizlerle kitap tanıtım videosu yapacağız. Kitabımız adı Vahşi Kitap. Çok severek okuduğum kitaplardan biri. Birazcık yazarından bahsedeyim kitaba geçmeden önce. İşte bakın şuradaki amcamız. Göstereyim. Yazarımızın adı Juan Villoro. Juan Villoro 1956 yılında Meksika'da doğmuş. Ülkesinin iyi yazarlarından biriymiş. 30'dan fazla kitabı varmış ve bu kitaplarla bir sürü ödül kazanmış. Geldik kitabımıza. Kitabımızın adı Vahşi Kitap. Zaten başta söylemiştik. Kitabımızın baş karakterinin adı da Juan. Bakın aynı zamanda yazarımızın adı da Juan. 13 yaşındaki Juan yaz tatilini gönülsüz bir şekilde Tuhaf Tito dayısının evinde geçirmeye gider. Tito dayısının evi koskocaman bir kütüphane ve bu kütüphanede bir Prinseps okur olduğunu öğrenir. Bu işte Prinseps okur olduğunu öğrendikten sonra artık bir görevi olur. Vahşi kitabı bulmak. Hiç okunmamış bir vahşi kitap. Prinseps'i açıklayayım. Açıklamayı unuttum. Yani kitaplar onunla gizli bir şekilde iletişim kuruyor. Evet, nerede kalmıştık? Artık bir görevi var. Vahşi kitabı bulmak. Hiç kimse onu okuyamamış. Ama bu görevi korsan kitaptan önce yapması gerekiyor. Evet. Juan ve beraberindekilerin yaşadıkları akıcı maceraları okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.